Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere sonbaharda sarımsak ekimi yapacak değerli üreticilerimiz için sarımsakları köy topraktan gelen mantarlı hastalıklara karşı nasıl koruyabiliriz ve daha büyük sarımsaklar nasıl elde edebiliriz, onun hakkında güzel bir bilgilendirici video paylaşmak isterim değerli üyeler. Sizler de sonbaharda sarımsak ekimi yapıyorsanız ve sarımsaklarınızın daha iyi gelişmesini, mantar hastalıklardan, topraktan gelen hastalıklardan korunmasını istiyorsanız kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın değerli üyelerimiz. Şimdi arkadaşlar, kullanacağımız ürün karbonat ve 1 litre ılık su. 1 litre ılık suyun içerisinde değerli üyelerimiz bir yemek kaşığı kadar karbonat koyuyoruz ve bu bir yemek kaşığı karbonatın içerisine şöyle gösterelim. Bir yemek kaşığı karbonat içerisinde sarımsaklarımızı atıyoruz ve bunun 1 saat kadar suyun içerisine kalmasını sağlıyoruz ve bu 1 saatin ardından sarımsaklarımızı alıp tekrardan toprağa dikeceğiz değerli üyelerimiz. Şu şekilde içindeki karbonatı da iyice suya karıştıralım. Suyla birbirine tam erimesini görelim. Şimdi bunu 1 saat kadar bir dinlenme süresine bırakalım ve bu 1 saatin ardından sarımsaklarımızı alıp toprağa dikimini yapacağız değerli üyeler. Değerli üyelerimiz, 1 saat geçti ve 1 saatin ardından bunları çıkartıyoruz sarımsaklarımızı. Ve bu sarımsaklarımızı ek bir işlem yapmıyoruz. Bunları toprağa dikimini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu karbonatın bu sarımsaklara etkisi hem mantar hastalıklardan koruyacak ve bitkiler mantar hastalıklardan korunduğu için daha büyük, daha verimli ürünler elde edebileceksiniz değerli üyeler. Zaten şunu da söylemek istiyorum size değerli üyeler. Facebook sayfamızdan, yani Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Facebook hesabımızdan da ben bu konular hakkında gönderiler paylaşıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bu sezon zaten bizleri takip eden değerli üreticilerimiz hem domateslerimizin verimini, hem biberlerimizin, hem salatalıklarımızın verimini kendileri gördü. Organik üretimlerle de yüksek verimler ve kaliteler elde edebilirsiniz. Özellikle bu karbonatı şu an uygulamamızın sebebi mantar hastalıklara sadece yapraktan ilaçlama yaparak hani müdahale etmek yerine bu şekilde dikimi yaptığımız zaman tedbirimizi baştan alıyoruz ve böyle tedbirimizi aldığımız için de bitkilerimiz mantar hastalıklara karşı dayanıklı oluyor. Hatta hiç bulaşmaya da biliyor bazen. Tabi bazen sezona göre de değişebiliyor. Nem, bulunduğu bölgede hastalık ve zararlara göre mantar hastalıkları da bulaşabiliyor. Ama biz önceden tedbirimizi alalım ve bu şekilde bir uygulama yaparak yüksek verim ve yüksek kalite elde edebiliriz. Değerli üyelerimiz, bu arada sarımsaklarımızın yüzeyini ben kapatmayı unuttum. Videonun en sonuna bunu da ekliyorum. Bu şekilde daha sonra sarımsakların yüzeyini kapatıyorsunuz ve işlemimiz bu şekilde sona eriyor değerli üyeler. Şimdi söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli sezonlar.